Arkadaşlar çok kısa bir zamanınızı alacağım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yanda çıkan zile basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderip tik atıp kaydetmeyi ve video like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi isterseniz videoya geçelim.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games'e bir bölümde karşılamak arkadaşlar. Bugün de Spam PvP'deyiz ve Alaska Village adlı map göster. Umarım da güzel ve eğlenceli oyun oynuyorum. Bu arada gençler lütfen videomuza like atın ki biz de yolumuzu bulalım yani. O ya come on. Neyse. Bu arada gençler bu gördüğünüz cape'i de benim videomdan hatırlayanlar vardır yani. Benim bedava cape videomda gençler orada bir link yer olacak. Siz de gençler bu Türk bayrağı cape'inin linkini yani oraya yapıştırırsanız sizin de Türk bayrağı cape'iniz olur diyorum. Ve ortaya gidip az da olsun bir şeyler kapmaya çalıştım. Çok güzel, hemen şunları giyelim ve arkamızda doğru kaçalım. Bu arada gençler dediğim gibi lütfen videomuza like atmayı unutmayın ki biz de yolumuzu bulalım yani. Hemen şöyle gidelim. Bugün size çok güzel bir challenge yapacağım. Bu challenge'da gençler kendim buldum yani. Hop şu kılıcı alayım, tamamdır abi, hemen şöyle kaçalım. Bu challenge'da gençler kendim buldum. Bundan yapmak isterseniz sizler de yapabilirsiniz. Bir kill bir armor challenge. Bu arkadaşı neyse kesmeyeceğim. Neden kesmediğimi de birazdan anlarsınız gençler. Çünkü yani adam kesmek birazcık bizim için sıkıntı olacak gibi. Neyse şunları yukarı alalım şöyle. Tamam, şurada bir tane tiyurtumuz var. Bu tiyurtuyu açacağım. Umarım buradan sete yakın bir şey çıkar. Yani çıkarsa bayağı bir iyi olur diyorum. Ve çıktı abi, çok güzel. Kafalı kalsın abi. Şunları burada barındıracağım. Zaten birazdan da gençler challenge'ın kuralını ve mantığını anlarsınız diye ben düşünüyorum. Haricen içeride bir arkadaşımız var. O arkadaşı kesmek istiyorum. Kusura bakmasın eğer videoyu izliyorsa. Hop. Abi salıyor lan, senden benim kim olduğumu biliyorsun. Şerefsiz bir de. Abi neyse. Şimdi bu arkadaşı kestik gençler ama kestik ama kötü olan şey şu. Şimdi ben bir tane armor atmak zorundayım ve giydiğim armorlardan. Ne atabiliriz? Kafalı atacağım, bunu giyeceğim. Tamam, bunları attık şöyle, tamam çok güzel. Kafalıkta birazcık zarara girmiş olduk. O yüzden yani adam kesmememiz lazım yani fazla. O yüzden bayağı bir tryhard oynayıp kaçmayı deneyeceğim. Ve orada da bir eleman var. Kardeş. Adamı kessem item'ı çıkar. Volkan AFK. Sebep? Vallahi AFK kestik, yapacak bir şey yok kardeşim, lütfen kusura bakma. Şimdi ben bunu giyip ayakkabımı atıp bunu değişmek istiyorum. Tamam, mantıklı bir seçim yapmış gibi bir şey olmuş olabilirim. Şu an cidden bilmiyorum ama yani yorumlarda belirtin siz de. Gençler her adam kestiğimde üstümdeki armorlardan, daha doğrusu giydiğim armorlardan bir tanesini atmak zorundayım. O yüzden yani fazla kill almamaya çalışacağım. Ve yani umarım da güzel ve eğlenceli bir oyun olur diyorum. Bu arada yorumlarda dediğim gibi gençler siz de bana challenge önermeyi unutmayın ki her gün video çekmek çok kötü bir şey yani. Aslında kötü değil, biraz zor bir şey. Ve her gün içerik üretmek. Normalde ben direkt böyle videoya gidip Koran atabilirim ama yani o hiç eğlenceli olmuyor. Daha önce yapmıştık yani, hem izlenme bakımından hem de yani ne bileyim videonun sevilmesi bakımından kimse sevmiyor diyebilirim. O yüzden yani gençler ben de böyle challenge'lar yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ve de kullandığım pack açıklama kısmında var. Bay Doktor Ember pack biliyorsunuz zaten benim efsane packim. Gold ama biraz olsun. Bu arada birisi bana o altın elma sponsor oldu. Teşekkür ediyorum kardeşim, eyvallah. Buradaki chest'ten yemek çıktı. Yemeğe ihtiyacımız yok şu an. Burada bir tane tier one'ımız var. Bunu da açalım abi.
Oo lan burayı tier 2 yapmış Spine Pvp. Tamam güzel. Bu arada oyunda az kişi kaldı. Ben yani fight'e girmeyi şu an düşünmüyorum fazla. Çünkü deathmatch'te benim yani ağzıma sıçacaklar. Çünkü ben adam kestiğimde armor atmam lazım. Ve envanterime şu an yedek armorum yok. Kendime birazcık yedek armor aramaya çalışıyorum, ne yalan söyleyeyim. O yüzden yani birazcık oyunda böyle kill almamaya çalışacağız ve de adamlara fazla dalmayacağız. Yani adamları rahatsız etmeyeceğiz gençler bugün. Yoksa yani rahatsız da edebilirdik. Şu elma kalsın, belki adamdan 8 tane altın falan çıkar, hiç belli olmaz. Ve biri daha sponsor oldu. Oh sponsor oldular sanırsam, bilmiyorum, teşekkür ediyorum. Adamı dibisiniz. Bu arada gençler Bay Doktor hesabında değilim, Jakimo'dayım. Geçen biliyorsunuz zaten. Dünkü videodan hatırlıyorsunuz zaten gençler. Bu hesabı da yani tanıyorlardı artık. Artık bu hesap da şey oldu. Farklı bir hesaba belki geçerim, belki Bay Doktor'dan devam edebilirim. Ve ben buraya ne zaman girsem bu ağzına sıçtığımın kapısı açılmıyor ve beni sinir ediyor. Azıcık da şöyle ok yapalım. Tamam güzel. Bence artık ölmemize gerek yok yani. Daha doğrusu ölmeyiz diye düşünüyorum. Onun haricinde şimdi gidip adamlara dalmayı düşünmüyorum. O yüzden yani şu havucu bir yiyelim. Birkaç tane daha tier 2 aramaya gideceğim. Orada eleman var. Baba merhaba. Sen öldün kardeş. Tamam çok güzel. Yemin ediyorum var ya, orada bir an heyecan yaptım. Sebebini anlamadım ve şu an bir levelimiz var. Galiba arkadaşım biri bize tecrübe iksiri sponsor oldu. Oğlum bu hecede değiliz lan. O yüzden bence yani sponsor olmayan tecrübe iksiri ok atsanız daha iyi olurdu. Şimdi gençler mantıklı oynamamız lazım. Elmas kılıçları birleştir. Şimdi bu setlerin hiçbirini atmayalım. Altın zırh da kalsın abi. Çünkü ben buradan armor giyeceğim birazdan. Büyük bir ihtimal yani deathmatch'te adam keseceğim diye düşünüyorum. İki kafalık şunu atabiliriz. Bu kafalıklar bize yeter. İki ayakkabımız var. İki chestplate, iki pantolon. Oo şu an var ya efsane. Aynen şu an setimizi dizdik abi. O biri de kek sponsor oldu. Çok iyi. Şu çakmakları birleştirelim şöyle. Bunları atalım. Tamam. Şu an durumumuz iyi. Umarım yani oyunu kazanabilirim diyorum gençler. Açıkçası yani gençler ben şu an oynarken eğleniyorum. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur yani. Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü ona göre ben de video tarzımı ve hani video şeklimi değiştirmek istiyorum artık. Hop buradan da şey bulduk. Lan gidip kendimiz ok yapalım. Abi yine bir tane çubuk var ya. Su olsa belki botu kırardık, ok yapardık ama artık yapacak bir şey yok. Ve oyunda şu an şeyler kaldı. Türkler kaldı. FFA falan diyorlar. 5 kişi kaldık. 3 kişi de izliyor oyunu. Umarım yani oyunu kazanabiliriz. 20 okum var. 4 tane daha yapacağım. 24 tanecik okum olacak ve umarım team yoktur yani. Team kesersem cidden bayağı bir sıkıntıya girebilirim diye düşünüyorum gençler. O yüzden team'in olmaması lazım. Bir tane de kafalık yapacağım şöyle yedekte dursun abi. Hatta ben şunu değiştireyim. Bunlar yedekte dursun. Tamam çok güzel. Hop şuradan çıkalım hemen şöyle. Thank you for team demiş birisi. Teşekkür ederim team olduğunuz için diyor galiba. Ananı satayım. İçeride. Oo baba merhaba.
Türk var içeride beyler. Gel lan buraya. Allah, Diamond bot yapmış şerefsize bak. Lan bu adamı yememiz lazım. Doktor ailesi, bu adamı yer miyiz? Yeriz. Ve bunlar tim mi? Tim değilsiniz değil mi lan? Oğlum timseniz var ya, harbi diyorum ben şu an sıçtım. Timseler ben şu an harbiden sıçtım çünkü gençler elim ısınık değil, bu bir. İkincisi adamın diamond botu var. Baba merhaba. Gençler biz bu adamı yeriz. Vallahi yeriz. Yedik, çok güzel. Ver bana onu. Adamsın sen. Allah, çok ses çıkıyor. Korkuyorum gençler. Bir dakika onu ver abi, mantıklı oynamam lazım. Doktor mantıklı oyna. Doktor mantıklı oyna. Full iron'ız. Doktor mantıklı oyna doktor. Ayakkabı tamam güzel, at şunu. Kalsın. Ok yapalım mı? Ok da yapalım. Abi şu an var ya, bu challenge'ı yapın ya. Vallahi gençler bak bu challenge'ı yapın abi bak. Bak bu challenge'ı ben buldum gençler, bu challenge'ı yapın. Zor bir challenge. Cidden zor bir challenge. Çünkü mantıklı oynamanız lazım. Mantıklı oynamazsanız boku yiyebilirsiniz. Oklar yeter mi ki? Bir tane daha gold olsa yapıl yapardık da artık yapacak bir şey yok. Bu arada oyunda şu an 4 kişi kaldı. Birisi Türk, Ayberk diye bir arkadaşımız Türk. Türk bir kardeşimiz. Umarım yani beni tanıyordur çünkü team falan çıkarsa Ayberk'le team olabilirim diye düşünüyorum. Onun haricinde o keki attım. Kek yemeyi sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Aha adam var. Gel buraya gel. Şunu da yiyelim abi. Adam azalsın. Oyun güzel çıksın. Ne bileyim yani benim amacım bu gençler. Oyun güzel olsun. Ben seni vururum lan. Yedik güzel. Güzel, bunu da yedik, çok güzel. Uuu, sakin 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 şimdi. Pastayı yesen abi demiş birisi. X Cheesy. Galiba X Cheesy bizi tanıyordu ve bize o sponsor oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Çakmaklar kalsın. İki çakmak barındıracağım şöyle, setlerim kalsın. Şunlar fazla gibi. Tamam. Ha bir adam kestim. Item atmak zorundayım. Atıyorum. Oh yeah. Çünkü yedeğim var. Come on. Kaç kişi kaldı gençler? Deathmatch'e kaldık. Cidden yani çok <laughs> eğlenceli ve güzel bir oyun oldu. Bu arada arkadaşın Diamond ayakkabısı varmış. FFA video gençler diyeceğim şöyle. Umarım yani bu arkadaşlar Türktür ve FFA yaparlar yani. Yoksa cidden ne bileyim yani zorlanabiliriz team olurlarsa. Ayberk ben de demiş. Bakalım benimki çıkmazsa onunki çıksın yani, sıkıntı yok. Ben fight'a girmeyi pek düşünmüyorum. Ve neden madelik ok çekiyorsun? Abi Türk, Tanrı Türk'ü korusun. Allah Türk'ü korusun. Şöyle Bay Doktor mu lan diyor. Evet diyeyim şöyle. Hop. Vurdum. Ayberk'cim kusura bakma videoyu izliyorsan. Yapıl 7. Armoru bayağı sağlam. Mantıklı oynarsak Ayberk'i de keseriz bence. Foto. Tamam diyeyim şöyle. Ayberk'le de gençler bir fotoğraf çekilelim. Bu arada Ayberk'e de buradan çok çok selamlar. Videoyu izliyorsa adamsın kardeşim yani. Türk Türk'ü korudu gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım, ne yapalım? Şöyle olta kılıç mı yapalım diyeyim şöyle. Çünkü ok filan ne bileyim zorlamak istemiyorum kendimi. Olta kılıç yaparsak yani daha iyi olabilir. Kafasına göre. Tamam. Go diyeyim şöyle. Aa bu arada benim adam bu arada gençler ben adam kestim, atıyorum ve de giydim. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Let's go my friends. Let's go. Oo. Ayberk şaka maka iyi şey yaptı orada, vurdu. Hit'i güzel attı yani. Yaktık güzel. 3 kalbi gidene kadar pushlamayacağım. Bir daha yaktık. Aa bir dakika lan, ben çakmak kullandım. Haksızlık oldu ama olsun. Olta atıyor Ayberk'te. Oha! 0. Oha! 0 35 ve orada nasıl vurdu o kadar? Cidden anlamadım ama neyse. Bence güzel bir oyun oldu. Ayberk'i de buradan tebrik ediyorum. At videoyu demiş. Atacağım tabii ki de. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bence güzel bir challenge oldu. Lütfen size yorumlarda bunu belirtin, güzel olup olmadığı yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın demeden önce hemen bir tane isterseniz gidip 1'e 1 atalım. Onun haricinde söyleyecek pek bir şeyim yok. Hemen şöyle gidelim isterseniz. Jakimo atacağım abi demiş.
Evet, atacağım da orada nasıl o kadar vurdun la diyeyim şöyle. Gerçi gençler hani Ayberk'in suçu yok, birazcık suç bende. Çünkü gençler Spine'de rotik atarken hani nasıl desem, hani mesela Badline'de rotik atıyorsunuz, adam size o an vuramıyor ama yani burada öyle bir şey yok. Ben bunu yine unuttum. Çünkü USC'ye devam ediyorum oynamaya ve USC'de rotik atmaya çalışıyorum. O yüzden orada VS'yi kaybettik ama bence güzel oyun oldu. Yani kesip kesmemesi veya bizim kesip kesmememiz hani pek de önemli değildi. Hemen isterseniz 1v1'e gidelim. En azından videomuz az da olsun, sonunda eğlenceli olmuş olsun diyorum. Hemen isterseniz 1v1'imize gidelim. Gençler 1v1'e giremeyeceğim şu anda çünkü çıkmam gerekti acil bir şekilde. Hani o yüzden lütfen kusura bakmayın gençler. Videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve de bay bay.
Okay.